Arkadaşlarının kıvranmasını izlemek hoşuna gidiyor mu? O zaman bu müthiş meydan okumaları not et. Meydan okunan kişi sen olma da. Pekala, yazım denetleme tamam. Reklam mı? Kaşları neden böyle? Ha, çok havalıymış. Ben de yapacağım. Bir bakalım. Hayır olamaz. Hepsini mi aldım? Hey, ne haber Kylie? Ah, yalnızca yüzümü mahvediyorum. Bunu nasıl düzeltebileceğimizi biliyorum. Yüzüne çizebilirim. İşte böyle. Gayet iyi görünüyor ha. Şu videoya bir baksana. O bir dövme mi? Biraz suyla bu adam gibi dövmelerin olabilir. Dövme yapmaya var mısın? Başlasak iyi olur. Tenim biraz daha görünsün. İlk dövmeni hazırladım. Burası iyi mi? Fena değilmiş. 2 numara. Gördün mü, hiç acıtmıyor. Ve sen farkına bile varmadan her yerin dövmeyle kaplandı. Harika. Bunlarla çok iyi görünüyorum. Bir anda çok havalı oldum. Ha? O Kylie mi? Vay canına. Ah Nick, büyükanne yemek yapmayı kesinlikle iyi biliyor. Meşhur tavuk ayaklarım için yer açın. Çok yakışıklısın. Onlar tırnak mı? Ah, afiyet olsun bebeklerim. Tavuk ayağı yemek ister miydin? Hayır lütfen. Bu hangi tavuğun olabilir ki? Ah, el mi salladı? Biraz sos işe yarar. Hadi bakalım. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Kusmak için kova gerekecek. Bir tane daha ha? Etkileyici. Tadı da görüntüsü gibi mi? Vay canına Kylie. Bu ayaklardan kurtulmalıyım. Neredeyse yakalanıyordum. Tavuk ayaklarını beğendiniz mi çocuklar? Kylie yemeğini bitir. Böyle güçlü olmak istemez misin? Kocaman güçlü oğlum. Hayır, gel bakayım büyük annene. Neden yer bu kadar gıcırdıyor ki? Burada güzel bir şeyler var mıymış? Şeker işe yarar. Tatlıların tadı geceliğin hep daha iyidir. Şunu bir açayım.
Şu jelibon güzellere bak. Aa, hayır. Ne? Nick bunu duydu mu acaba? Gel buraya ufaklık. Orada kim var? Aa, senmişsin. Ay. Güzel atıştırmalıklar var mı? Hiç mi yok? Burası da mı boş? Burası? Peki ya burası? Şaka mı bu? Kylie! Aa, kurabiyeler lezizdi. Onlardan milyonlarca yiyebilirim. Ama sadece kırıntıları kaldı. Aa, bu çok üzücü. Ama bunu nasıl düzeltebileceğimi biliyorum. Merhaba. Kim geldi? Bunlar da ne? Kim bulursa onundur. Epey hızlı geldi. Harika kokuyor. Ne? Ne ısırdım ben? Kart gibi bir şey olmalı. Oh, hayatta olmaz. Neden? Her şeyi karıştırmaya hazır mısın? Bu iş sende. Hadi bakalım. Genelde smoothie'ye meyve koyarım. Hamburger ve buz gibi Coca-Cola. Vıcık vıcık yemeklerden nefret ederim. Çok iğrenç. Bekle, tatlıyı unutma. Aa, bazen bu çocuktan nefret ediyorum. Oh, bu berbat bir şey. Güle güle leziz yemeğim. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Of, kremamsı, çikolatalı milkshake gibi değil mi? Bunu kaçıramazdım. Şerefe Kylie. Evet. İlginç. Kusacağım. Pekala bayanlar baylar, görebileceğiniz en iyi pizza hamuru. Gözlerinizi şenlendirecek. Böyle yoğruluyor değil mi? Oh, hayır. Nick? Tırnağım kırıldı ya. Hayatta daha büyük sorunlar var. Meydan okuma gibi mesela. Ama bir ekleme yapmalıyım. Hayır. Bunlar hariç her şeye hazırım. Kendi gözümü çıkaracağım.
Aa, mümkün değil, hamur yoğuramam. Sanırım merdaneler bunun için. Ah, bu canımı yakıyor. Ah, bunlar sanki silah gibi. İşte işler zorlaşıyor hep. Konserve açacağı olan var mı? Çünkü bunlarla açamam. Neredeyse oldu. Ben benimkini bol soslu severim. Ve de bolca peynirli. Tabii ki salam ekleme zamanı. Tabii şu aptal paketi açabilirsem. Plastik paketler bu arada baş düşmanım. Yo! Salamları durdurun. Ya da durdurmayın. Zeytin de çok yakışır. Bir de yakalayabilsem. Hey! Elim aniden çatala dönüştü. Şuraya geçin bakalım ufaklıklar. İşte oldu. Neredeyse unutuyordum. Bunu ısıtmalıyız. Şu peynirin erimesini izle. İyi görünüyor. Bak Kylie. Çok da güzel hallettim. Üstelik bu tırnaklarla. Ah Nick, sen sakın. Söndür şunu. Ah, kriz önlendi. Ay, şurada biraz peynir kalmış. Kanka şaka yapıyorsun. Şş, telefondayım Kylie. Hadi sinemaya gidelim. Hey, Nick buradaymış. Buna inanamayacaksın. Çok şişko bir kedi gördüm. Konuşuyorum, görmüyor musun? Şşş. Cidden mi? Sofra adabından haberi yok. Yeni ve müthiş bir oyunum var. Hadi çok eğlenceli olacak. Oyunları hala seviyorsun değil mi? O yüzü yapma. Evet mi yani? Eğlenceli görünüyor. Aslında ne diyordun? Pekala, yeter artık. Arkadaşınla konuşmanı engelleyecek kadar önemli ne olabilir? Hadi ama konuşuyoruz burada. O şeye resmen yapışmış. Ne? Meydan okuma zamanı kanka. Telefon yok mu? Ha? Meydan okumayı geri çeviremezsin. Öyle mi? Dene bakalım. Buna boyun yetişmiyor bile. Bak bakalım öyle mi? Aa, aldığıma inanamıyorum. Kylie, sakın yapma. Meydan okumayı senin adına kabul ediyorum. Artık telefonu kullanamazsın.
Seni kurtaracağım telefonum. İşte havuza atlıyor. Hem de giysileri ve ayakkabılarıyla. Bayağı da derine dalıyor ha. Ama Nick bilmiyor ki. Aslında telefonu havuzda değil. Ve daha yakından bakarsan Kylie'nin cebinde sahtesi vardı. Havuza attığı oydu. Aa, çok sinirli görünüyor. Bir hamburgeri öğütmen veya vücudunu dövmelerle kaplaman için sana meydan okunsa ne yapardın? Bunları izledin mi? Daha fazla eğlenceli meydan okuma için YouTube kanalımıza abone ol.